Peygamber Efendimizin hayatı. Okuyan Fatih Özacun. 17. Bölüm. Ebu Zer.
Kureyşliler hac zamanı Peygamber Efendimiz için kara propaganda yapma kararı almış ve planlarını titiz bir şekilde uygulamışlardı. Fakat sadece bir şeyi hesaplayamamışlardı. Beni Gıfar kabilesinden Ebu Zer adındaki bir adam, Peygamberimiz ve ona karşı çıkanlar hakkında birçok söylenti duymuştu. Kabilesindeki diğer insanlar gibi Ebu Zer de bir eşkıyaydı. Fakat onların aksine Allah'ın birliğine inanıyor ve putlara saygı duymuyordu. Kardeşi bir iş için Mekke'ye gitmiş ve dönüşünde ona Mekke'de peygamber olduğunu iddia eden, Allah'tan başka bir ilah yoktur diyen bir adamın varlığından ve onun yakınları tarafından dışlandığından bahsetmişti. Orada gerçek bir peygamberin olduğuna inanan Ebu Zer hemen Mekke'ye doğru yola çıktı. Şehre girişte yolunu kesen Kureyşliler onun öğrenmek istediklerini sormasına gerek kalmadan anlattılar. Yine de Ebu Zer Peygamber Efendimiz'i görmek istiyordu ve zorluk çekmeden onun evini buldu. Allah'ın elçisi o sırada avlunun bir köşesinde yüzünü bir örtüye bürümüş bir şilte üzerinde uyuyordu. Ebu Zer onu uyandırdıktan sonra selam verdi ve sözlerini bana oku dedi. Peygamber Efendimiz, ben şair değilim, benim okuduğum şey Kur'an'dır ve konuşan ben değilim, Allah konuşuyor dedi. Ebu Zer, öyleyse benim için oku diyerek isteğini tekrarladı. Peygamberimiz ona bir sure okudu. Bunun üzerine Ebu Zer, Allah'tan başka tanrı olmadığına ve Muhammed'in onun Resulü olduğuna şehadet ederim diyerek Müslüman oldu. Peygamber Efendimiz hangi kabiledensin diye sorduğunda aldığı cevap üzerine şaşkınlık içinde onu süzdü ve elbette Allah kimi dilerse hidayete ulaştırır dedi. Beni Gıfar kabilesinin hemen hemen tümünün hırsız olduğu biliniyordu. Hazreti Peygamber ona İslami emirleri öğrettikten sonra halkının yanına dönmesini ve haber beklemesini söyledi. Bu sebeple Ebu Zer kabilesinin yanına döndü ve onun aracılığıyla çok kişi İslam'ı kabul etti. O sırada yine eski mesleğine devam ediyordu. Fakat bu kez Kureyş kervanlarına özel bir ilgi gösteriyordu. Bir kervanın yolu kesildiğinde eğer kervandakiler Allah'ın birliğini ve Hazreti Muhammed'in onun Resulü olduğunu kabul ederlerse alınan mallar geri veriliyordu.
Diğer bir karşılaşma ise bir başka kabilenin Beni Devs'in İslam'a girmesine vesile olacak Devsli bir adam olan Tufeyl daha sonraları Mekke'ye vardığında büyücü dedikleri peygamberle konuşmaması için nasıl ikaz edildiğini anlatacaktı. Kureyş bu uyarılara çok önem veriyor ve yolcuları çok etkiliyordu. Tufeyl büyülenmekten o denli korkmuştu ki mescide gitmeden önce kulaklarına pamuk tıkamıştı. Peygamber Efendimiz oradaydı. Namaz kılıyordu. Tufeyl o sırada yaşadıklarını şöyle anlatır. Kur'an ayetlerini o kadar yüksek sesle okumuyordu. Fakat buna rağmen ayetlerden bir kısmını bana duyurdu. Duyduğum şeyler çok güzeldi. Ben de kendi kendime şöyle dedim. Ben sağduyulu bir adamım ve şairim. Yanlışla doğruyu ayıramayacak kadar cahil de değilim. Neden bu adamın söylediklerini duymamalıyım ki? Eğer doğruysa kabul ederim, yanlışsa bırakırım. Allah'ın elçisi oradan ayrılana kadar bekledim ve giderken onu takip ettim. Tam evine girdiği sırada hemen arkasından ben de girdim ve "Ey Muhammed, senin kabilendeki adamlar bana böyle böyle dediler. Ben de o kadar korktum ki senin sözlerini duymamak için kulağıma pamuk tıkadım. Fakat imkansız olsa da Allah bana senin sözlerini işittirdi. Kim olduğunu bana söyle" dedim. Peygamber Efendimiz de ona İslam'ı anlatıp Kur'an okuyunca Tufeyl kelime-i şehadet getirdi. Daha sonra İslam'ı duyurmak için halkının yanına döndü. Babası ve karısı Müslüman oldu fakat geri kalanlar İslam'ı ısrarla kabul etmedi. O da Mekke'ye büyük düş kırıklığı içinde döndü ve Peygamberimizden onlara beddua etmesini istedi. Fakat o bunun yerine onların doğru yolu bulmaları için dua etti ve Tufeil'den halkının yanına dönmesini, insanları İslam'a çağırmasını ve onlara güzellikle davranmasını istedi. Tufeyl bu tavsiyelere harfiyen uydu ve yıllar geçtikçe kabilesinden daha çok aile Müslüman oldu. Tufeyl, Peygamber Efendimizle karşılaşmadan önce sadece onun düşmanlarına rastlamıştı. Fakat bazı hacılar kendilerine müşriklerinkinden çok farklı sözler söyleyen müminlerle karşılaştılar ve bunların bir kısmı yaratılışının gereği olarak iman etti. Tüm bunların sonucunda Arabistan'ın her yerinde iyi veya kötü olarak İslam'dan bahsedilmeye başlandı. Fakat yeni din hiçbir yerde Yesrib, yani İslam'dan sonraki adıyla Medine'deki kadar konuşulmuyordu.